Herkese iyi haftalar. Ben Ayşegül Atay, KepezBülten başlıyor. İnsan odaklı belediyecilik uygulamalarını sürekli ileriye taşıyan Kepez Belediyesi, kadınlara yönelik destek paketlerini açıklayarak kooperatifçilik hizmetleriyle ilgili çalışmaların da startını verdi.
Kadınlara yönelik birçok sosyal projeye imza atan Kepez Belediyesi, girişimci kadınların kooperatifleşme süreçleriyle ilgili yeni yasal düzenlemeleri gözden geçirerek uzun zamandır araştırmalarını yaptıkları ve devletin sunduğu fırsatları dinamik imkanlara dönüştüren destek paketini açıkladı. Belediye Meclis Salonu'nda düzenlenen toplantıda paket içeriğini açıklayan Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü, girişimci ruhu öne çıkartmak isteyen kadınlara vereceği desteklerle nasıl kooperatif kurulur, kooperatif ne işe yarar ve ne iş yapar, kooperatif hangi sektörde olmalı, ortak sayısı kaç kişiden oluşmalı gibi soruların cevabını vereceği eğitimlerle anlatacak.
Bir kooperatif nasıl kurulur? Kooperatif kurulursa bu kooperatif ne işe yarar? Bu kooperatif nasıl bir kooperatif olmalı? Ortak sayısı ne kadar olursa ne olmalı? Bununla alakalı kapsamlı bilgilendirme çalışmaları yapacağız.
Paketin diğer aşamalarında üretim süreçlerine destek vereceklerini belirten Başkan Tütüncü, kaliteli bir üretimin nasıl yapılacağına ve markalaşmaya dair desteklerle üretim aşamasında kooperatiflere uygun mekanlar gibi hususlarda desteklerimizi bu başlık altında sunacağız dedi.
yüz seksen dönüm genişliğindeki, yüz seksen bin metrekare büyüklüğündeki orman çiftliği üçüncü dönemimizin en mega projesi olacak. Bütün kadın kooperatiflerine yönelik yerler e, oluşturacağız, vereceğiz.
Pazarlama konusunda ve alım garantisi vereceklerini kaydeden Başkan Tütüncü, belediyeler şehrin en önemli tedarikçilerindendir. Belediyemiz satın alma kalemlerinden olan ürünleri üreten kooperatiflere ürünlerini satın alma garantisi vereceğiz. Bu da kooperatiflerin pazar ihtiyaçlarına önemli bir destek sunacak dedi.
Belediyeler her yıl mevsimlik çiçek alıyorlar, fidan alıyorlar. Dolayısıyla bu satın almalarda da kooperatiflere öncelik vermek bundan sonraki süreçte en önemli önceliğimiz olacak.
Başkan Tütüncü, kadın kooperatifçilerin söz aldığı protokol töreninde kurulma aşamasında olan aromatik bitkilerle ilgili kooperatiflerin üretim tesisinin belediyenin göstereceği alanda yapılacaklarının müjdesini verdi.
E, tıbbi aromatik bitkilerle ilgili bir müjde vermek isterim. Sizin üretim yapacağınız bahçeniz de bizden. Tamam? Kepez Belediyesi'nden.
Konuşmaların ardından kadın kooperatiflerin kalkınmasını sağlayacak, kadın kooperatiflerinin yolunu açacak işbirliği protokolü Kepez Belediyesi, Tarım ve Orman İl Müdürlüğü, Ticaret İl Müdürlüğü ve kadın kooperatifleriyle gerçekleştirildi.
Karede olun.
Çevreci ve temiz enerji olan doğalgazı ilk kullanan ilçe olan Kepez'de doğalgaz altyapı çalışmaları büyüyor. Bayram öncesi müjde veren Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü, Teoman Paşa Mahallesi'nde çalışmaların başlayacağını söyledi.
Antalya'da doğalgazın geldiği ilk merkez ilçe olan Kepez'de doğalgaz ağı büyüyor. Bayramönü bir mahallenin daha bu kış çevreci ve temiz enerjiye kavuşacağının müjdesini veren Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü haberi sosyal medya hesabından duyurdu.
Teoman Paşa Mahallesi'nin en önemli beklentilerinden birisi doğalgaza kavuşmaktı. Doğalgaz çok önemli bir enerji, çevreci bir enerji ve Kepez doğalgazla bizim dönemimizde tanıştı. yirmi üç mahalleye doğalgazı getirdik. Şimdi yirmi dördüncü mahalle olarak bayramdan hemen sonra Teoman Paşa'da doğalgaz çalışmaları başlıyor.
Teoman Paşa Mahallesi'ndeki vatandaşların bu kış çevreci ve temiz enerjiye kavuşacağını bildiren Başkan Tütüncü, bayram sonunda çalışmalara başlanacağının haberini verdi. Göreve geldiği iki bin dokuz yılında yaşanan hava kirliliğini her fırsatta açıklayan Başkan Tütüncü şunları söyledi.
Hava kirliliğinin çaresi doğalgaz. Doğalgaz kullanımını ne kadar artırırsak hava kirliliği kendiliğinden yok olacak.
Antalya'da doğalgazın geldiği ilk ilçe olan Kepez'de on bir yılda yüz bine yakın vatandaşın kapısına doğalgaz getirdi.
Üniversiteye hazırlanan öğrencilere yönelik ücretsiz kurslar ve deneme sınavları düzenleyen Kepez Belediyesi, bu kez de ücretsiz olarak vereceği üniversite tercih danışmanlığı hizmetiyle üniversite adaylarının yanında olacak.
Açtığı ücretsiz kurslarla eğitime büyük katkılar sağlayan Kepez Belediyesi, üniversite puanları açıklanan gençlere üniversite tercih danışmanlığı hizmetiyle tercih dönemlerinde rehberlik edecek. Gençlerin geleceğe yön vermelerine katkı sunacak olan Kepez Belediyesi, adayların puan, başarı sıralaması ve üniversite kontenjanı gibi kriterlere göre tercihlerini doğru bir şekilde yapabilmelerine destek olmak için dört on dört Ağustos tarihleri arasında üniversite adaylarını ağırlayacak. Adaylar belirtilen tarihlerde sekiz otuz ve on yedi otuz saatleri arasında üniversite tercih danışmanlığı için Mimar Sinan Kongre Merkezi'ne gelerek ya da kepezkültür nokta com veya üç yüz otuz dokuz yetmiş üç on iki numaralı telefondan detaylı bilgi alarak hizmet alabilecek.
Şakır şakır İngilizce konuşmak birçok kişinin hayalidir. Peki yetmiş iki saatte İngilizce öğrenilir mi? Bu sorunun cevabı şimdi haberimizde.
They will come from Kepez.
Turizmin başkenti Antalya'da gençlerin istihdamını kolaylaştırmak ve yabancı dil öğrenimini akademik hale getirmek için kurulan Kepez Yabancı Diller Akademisi ilk mezunlarını verdi.
What time Did you get up today?
yetmiş iki saatlik eğitim programını tamamlayan kursiyerler düzenlenen sertifika töreniyle dönem sertifikalarını Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü'nün elinden aldı. Seyahatte, turistlerle konuşurken ya da yurt dışına gittiklerinde kendilerini kolayca ifade edebilecekleri dile sahip olan kursiyerlere başarılar dileyen Başkan Tütüncü şunları söyledi.
Seçim vaatlerimizden birini daha gerçekleştirdik. Kepez Yabancı Diller Akademisi büyük bir heyecanla kurulmuştu ile ilk mezunlarını verdi. Bambaşka bir müfredatla çok kısa bir sürede akıcı bir İngilizce konuşmalarını sonuçlayan bu akademi yoluna, yolculuğuna büyük bir heyecanla mutlaka yeni açılımlarla devam edecek.
Hayatın her alanında aldıkları eğitim ile iş hayatında kendilerini geliştirmek isteyen kursiyerler yetmiş iki saatlik eğitim programı sonunda şu ifadelere yer verdi.
Çok güzel bir kurs. Tekrar Hakan Bey'e çok teşekkür ediyorum. Kursun devamını da bekliyorum. Hocalarımız da çok ilgili sağ olsun. Belediyenin kursu diye öyle önemsememezlik yapmıyor. Bayağı güzel sıkı çalıştırıyor. Güzel sorular soruyor. Bize ödevler veriyor. Selahattin hocamıza da teşekkür ediyoruz.
Eski dokuma fabrikası içerisinde on iki bin metrekarelik alanda kurulan Akdeniz'in ilk ve tek bilim merkezinin yapım çalışmalarında son aşamaya gelindi.
Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü'nün en büyük hayallerimden biri dediği ve en önemli projelerinden biri olan bilim merkezinin yapımında sona gelindi. Eskiden pamuk işlenip tekstil üreten dokuma fabrikası bundan sonra bilim üretecek diyen Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü, çalışmalarında sona gelinen merkezde inceleme gezisinde bulundu. on iki bin metrekare alanda kurulan Antalya Bilim Merkezi, Akdeniz'in ilk ve tek bilim merkezi olma özelliği taşıyor. Çalışmalar hakkında düşüncelerini aktaran Başkan Tütüncü, çocuk ve gençlerimizin bilimi gözlem yaparak, dokunarak, görerek, işiterek, deneyerek öğrenmesini sağlayacağız dedi. Yakın zamanda açılışı yapılacak bilim merkezinde deney düzeneklerinin yer aldığı salonlar, bilimsel atölyeler, sergi alanları, özel tasarım galerileri, bilimsel gösteri ve söyleşilerin yapılacağı çok amaçlı salonlar bulunuyor.
Pandemiyle mücadele kapsamında yürütülen çalışmaların tamamında sürdürülebilirliği esas alan Kepez Belediyesi dezenfekte faaliyetlerine rutin olarak devam ediyor.
Koronavirüs salgınına karşı aldığı önleyici tedbirleri haftalık rutin olarak ilçenin dört bir yanında dezenfekte faaliyetlerini sürdüren Kepez Belediyesi, ilçe sakinlerini pandemiye karşı koruyabilmek için gece gündüz ara vermeden sürdürüyor. Haftalık taksi ve taksi durakları, camiler, sağlık kuruluşları, berber, kuaför ve güzellik salonları olmak üzere on iki Mart'tan itibaren bugüne kadar toplamda yirmi bir bin beş yüz sekiz noktada dezenfekte işlemi uygulayan mobil dezenfekte ekipleri bayram boyunca yoğunluk yaşanan kesim alanlarında da çalışmalarını sürdürdü.
Kent merkezinin en büyük yeşil alanlarından biri haline gelen Dokuma Park'a Botanik Park yapım çalışmaları hızla devam ediyor.
Antalya'nın şehir merkezinde vatandaşların nefes alabileceği yeşil alan haline gelen Dokuma Park'ta çalışmalar hızla devam ediyor. yirmi üç bin metrekarelik Botanik Park'ta yetmiş dört ayrı türde dört yüz ağaç, beş bin bitki ile yedi adet tematik bahçe bulunacak. Botanik Park'ta bugüne kadar iki yüz elli sekiz ağacın ve bin iki yüz otuz bitkinin dikimi tamamlandı. Çalışmaları yerinde inceleyen Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü şunları söyledi.
Yeşil belediyecilik uygulamalarına çok önem veren Kepez Belediyesi'nin tarihe, zamana vurulmuş bir mührüdür burası da. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Tüm dikim işlemlerinin bitmesi sonucunda iki bin metrekare Japon bahçesi, bin beş yüz metrekare Begonvil bahçesi, iki bin beş yüz metrekare tropikal bitkiler bahçesi, iki bin metrekare tıbbi aromatik ve endemik türler bahçesi, bin iki yüz metrekare bataklık türleri bahçesi de Botanik Park'ta bulunacak.
Bir zamanlar Antalya Müzesi ödüle doymuyor. iki bin yirmi yılı içerisinde iki ödül alan müze, kent benliğine koyduğu katkıdan dolayı Tarihi Kentler Birliği'nce de ödüle layık görüldü.
Tarihi Kentler Birliği'nin iki bin yirmi yılı müze özendirme yarışmasına katılan Kepez Belediyesi, bir zamanlar Antalya Müzesi projesiyle kent müzeleri kategorisinde yılın müzesi ödülüne layık görüldü. Katılan her müzenin kendi koşulları içerisinde değerlendirildiği yarışma on altı belediyeden farklı ölçeklerde on sekiz müzenin katılımıyla gerçekleştirildi. Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü ödülle ilgili sevincini sosyal medya hesabından yaptığı açıklamayla dile getirdi.
Tarihi Kentler Birliği'nden bir zamanlar Antalya Müzemize ikinci ödül geldi. Bu ödülden dolayı büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade ediyorum. Antalya'ya, şehrimize değer katan eserler üretmeye devam edeceğiz.
Temmuz ayı içerisinde iki ödüle layık görülen bir zamanlar Antalya Müzesi'nin iki bin metrekare sergi alanı bulunuyor. İki katlı müze engelsiz ve aynı zamanda ekolojik özelliklere sahip. Müzeyi ziyaret edecek yerli ve yabancı turistler sesli rehber eşliğinde sekiz dilde müzeyi gezme imkanı bulabilecek.
Sevgili izleyiciler, bu haberimizle birlikte Kepez Bülten'in sonuna geldik. Yayınlarımızı sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Haftaya görüşünceye dek hoşça kalın.